Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Hoca. Sizlerle birlikte bu videoyla arkadaşlar 12. sınıf konularına başlamış oluyoruz. 12. sınıfta ne anlatacağız size? Elektrokimya ve organik kimya anlatacağız. Bu videolarda elektrokimya ile bakın başlayacağız beraber. Bu gördüğünüz PDF açıklama kısmında mevcut. Oradan indirerek kullanabilirsiniz. Yine bundan önceki ve sonraki videolar hem TYT hem AYT videolarını içeren oynatma listeleri de gene açıklama kısmında mevcut. Oradan o videolara da ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Elektrokimya nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. Elektrokimya, kimya ve elektrik arasındaki ilişki aslında bakın. Elektrokimya, kimyasal enerjinin elektrik enerjisine ya da elektrik enerjisinin kimyasal enerjiye dönüşmesini inceler diyoruz. Burada öncelikle öğrenmemiz gereken kavramlar yükseltgenme ve indirgenme nedir arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğiz. Bakın şöyle sayı doğrusu üzerinde görüyorsunuz burayı bakın. Sayı doğrusu eksi 2'den artı 2'ye doğru gidiyor. Şöyle şurada artı dersek herhalde daha iyi olur. Burada şuna dikkat edin. Bir elementin yükseltgenme basamağı burada sağ tarafa doğru gidiyorsa arkadaşlar, yani yükseltgenme basamağı büyüyorsa o zaman biz bu olaya ne diyoruz? Yükseltgenme diyoruz. Eğer sol tarafa doğru gidiyorsa, yani bir elementin yükseltgenme basamağı küçülüyorsa o zaman da biz buna ne diyoruz? İndirgenme diyoruz arkadaşlar. Hemen şurada örnekler üzerinde gösterelim bunu. Mesela A artı A artı 3'e gitmiş. Bakın artıdan nereye gitmiş arkadaşlar? A artı 3'e gitmiş gördüğünüz gibi. O zaman burada ne olmuş? Bir yükseltgenme olayı meydana gelmiş. Alttakinde ise B artı 1'den eksi 1'e gitmiş. Bakın artı 1'den eksi 1'e gitmiş. O zaman burada olan olay nedir? Bir indirgenmedir diyoruz. Hemen şu boşluklarımızı yazalım. Bir elementin yükseltgenme basamağının artmasına yükseltgenme, öyle değil mi? Yükseltgenme. Gerçekleşen tepkimeye ise yükseltgenme tepkimesi denir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu redoks kelimesi nereden geliyor derseniz arkadaşlar oksidasyon, yükseltgenme demek. Oksidasyonun oksunu almış bakın. Red nereden geliyor? O da arkadaşlar redüksiyondan geliyor. Redüksiyon da indirgenme demek. Şimdi indirgenme ne? Bir elementin yükseltgenme basamağının azalmasına indirgenme. Peki tepkimeye ise indirgenme tepkimesi denir diye biz bunu ifade ediyoruz. Yani elementin yükseltgenme basamağı artıyorsa yükseltgenme, yükseltgenme basamağı azalıyorsa biz bu olaya indirgenme diyoruz. Eğer ikisi beraber gerçekleşirse biz bunlara ne diyoruz dedik? Bakın burada redoks tepkimeleri denir diyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir redoks tepkimesi verilmiş. Burada gördüğünüz gibi A, A artı 3'e, A artıdan A artı 3'e, B artı ise B eksiye gitmiş. Yani A artı ne olmuş arkadaşlar burada? A artı yükseltgenmiş, B artı ise indirgenmiş. Bu iki olay beraber gerçekleşti. Şimdi biz buna ne diyeceğiz?
Redoks tepkimesi diyeceğiz. Bakın şimdi bunları gösterelim beraber. A, B artıya iki tane elektron vermiş arkadaşlar bu olay gerçekleşirken. Bakın A iki tane elektron verdiği için kendisine olmuş arkadaşlar, yükseltgenmiş. Öyle değil mi? B ise bu iki tane elektronu aldığı için arkadaşlar ne olmuş? İndirgenmiş. Ama bu olay dediğim gibi nasıl gerçekleşiyor? A'nın B'ye iki tane elektron vermesi şeklinde gerçekleşiyor. Yani A aslında B'nin indirgenmesini sağlamış. Kendisi yükseltgenmiş ama B'nin de indirgenmesini sağlamış. Ondan dolayı bakın biz diyoruz ki A indirgen bir maddedir. B ise yükseltgen bir maddedir. A, B'nin indirgenmesini sağlamış, onun için indirgen. B ise elektron alarak A'nın yükseltgenmesini sağlamış, onun için nedir? Yükseltgendir şeklinde biz bunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Hemen sağ taraftaki boşluklarımıza bakalım. Bu tepkimede A elektron vererek yükseltgenmiştir. A artının verdiği elektron B artının indirgenmesini sağladığı için A artı indirgendir. Arkadaşlar bu çok çıkacak karşınıza ve maalesef karıştırabilirsiniz. Onun için çok dikkatli olun. Kendisi yükseltgenen karşısındakini indirgediği için indirgendir. Bakın yükseltgenmiş olan indirgendir. Aynı şekilde B artı elektron alarak indirgenmiştir. B artının elektron alması A artının yükseltgenmesini sağladığı için B artı nedir arkadaşlar? Yükseltgendir diyoruz. Bu şekilde tanımlıyoruz. Unutmayın, yükseltgenmiş olan indirgen, indirgenmiş olan ise yükseltgendir şeklinde biz bunu ifade ediyoruz. İndirgenme yükseltgenme tepkimelerinde toplam elektron sayısı, toplam kütle, toplam yük korunur. Zaten toplam kütleden daha önce bahsetmiştik. Burada yükün de korunduğundan özellikle arkadaşlar bahsedeceğiz. Bir tepkime redoks mu değil mi? Bunu anlayabilmek için herhangi birisinin yükseltgenme basamağı değiştiyse tamam diyoruz. Demek ki bu yükseltgenme indirgenme tepkimesi. Yani birisi elektron veriyorsa birileri de alıyordur şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Hemen bir örnek var, bakın basitçe birlikte çözelim. Krom artıdan artı 3'e gitmiş. Arkadaşlar artıdan artı 3'e gittiğine göre krom ne yapmış burada? Yükseltgenmiş. O zaman krom nedir? İndirgen. Şöyle yazalım mı şuraya doğru? İndirgen. Bunu soruyorlar mı onu da bilmiyorum da. Brom artı brom eksiye gitmiş. Brom artı brom eksiye giderken de arkadaşlar ne yapmış? Kendisi indirgenmiş. O zaman yükseltgendir diyorum. Bakın 1 mol krom artı 2 mol elektron vermiştir diyor. Bakın krom artıdan artı 3'e gittiğine göre, evet bakın şöyle krom artıdan krom artı 3'e gittiğine göre 2 tane elektron vermiştir. Doğru. 1 molü de 2 mol elektron vermiştir. Doğru olmuş oluyor. Brom artı indirgenmiştir. Arkadaşlar brom ne oldu? Onu hemen şuraya yazalım. Brom artı brom eksiye gitti. Elektron nereye yazarsınız siz burada? Tabii ki burada nereye yazmak gerekiyor arkadaşlar? Girenlere yazmak gerekiyor 2 tane elektronu. O zaman indirgenmiştir. Doğru. Bir tane brom artı 2 tane elektron vermiştir. Bir tane almıştır, özür dilerim. Bir tane brom artı 2 tane elektron almıştır arkadaşlar. Bu da doğru.
Krom artı yükseltgen maddedir demiş. Krom artı kendisi yükseltgenmiş. Arkadaşlar bakın yükseltgenmiş. Kendisi yükseltgenmiş olduğuna göre nedir? İndirgendir diyoruz ki buraya da zaten yazmıştık. Cevabımız D seçeneği. İndirgenme yükseltgenme tepkimesidir. Evet. Krom yükseltgenmiş, brom indirgenmiş. Bu bir yükseltgenme indirgenme tepkimesi olmuş oluyor diyoruz. Hemen bakın tepkimesi ile ilgili demiş. Kalsiyum atomları indirgendir demiş. Hemen buradaki tepkimeyi birlikte gene yazalım. Demir artı 3, demir artı 2'ye gitmiş. Şöyle şuraya yan tarafa yazarsak. Normalde tabii böyle böyle yazmanıza gerek yok. Siz bunu çok daha rahat yaparsınız. Evet, tabii elektron şurada olması gerekiyor. Hatta iki tane de değil, bir tane elektron olması gerekiyor. Hemen düzeltelim onları. Niye? Bir tane elektron eksi 1 yüklü. Bakın girenlerin yüklerinin toplamı ürünlerin yüklerinin toplamının eşit olması gerekiyor. Değil mi? Biz az önce dedik ki yük, toplam yük korunur dedik. Bundan dolayı girenlerde kaçsa ürünlerde de o kadar olması gerekiyor. Eksi 1 artı 3 daha artı 2 ürünlerde zaten artı 2. Diğer bakın kalsiyuma bakın. Kalsiyum artı 2 olmuş. Elektron 2 tane eksiği nereye yazacağız? Arkadaşlar 2 tane eksiği ürünlere yazarsak o zaman ne olmuş oluyor? Girenlerin ve ürünlerin yükleri birbirine eşit olmuş oluyor. Kalsiyum atomları indirgendir demiş. Arkadaşlar kalsiyum ne olmuş? Bakın gördüğünüz gibi yükseltgenmiş. Kalsiyum yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş olan neydi arkadaşlar? İndirgendi. Öyle değil mi? Sonuçta verdiği elektronlar karşıdakinin indirgenmesini sağlamış. Doğru. Demir artı 3 iyonları yükseltgenmiştir. Bakın demir artı 3 ne olmuş arkadaşlar burada demir artı 3? Demir artı 2'ye indirgenmiştir. Arkadaşlar bu yanlış. Artı 3'ten artı 2'ye indirgenmiştir demesi gerekiyordu. Demir artı 3 iyonları indirgendir. Demir artı 3 indirgenmiş. İndirgenmiş olduğuna göre nedir arkadaşlar? Yükseltgendir diyoruz. Dolayısıyla bu da nedir? Yanlıştır. Üçüncü ifademiz. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir A seçeneği. Hemen geçelim. Bakın burada değerlik bulma diye bir kısmımız var arkadaşlar. Aslında şöyle, bu değerlik bulmayı 11. sınıfın 1. ünitesinin en son kısmında görmüştünüz hatırlıyorsanız. Elementlerin yükseltgenme basamaklarının hesaplanması şeklinde görmüştünüz. Burada da bu önemli. Özellikle kimyasal tepkime denkleştirmeleri yapacağız biz. Orada arkadaşlar bunlar önemli. Daha önce öğrendiniz veya çok iyi öğrenmediyseniz de bununla ilgili daha fazla alıştırma için oraya gene dönebilirsiniz. O videolarımıza bakabilirsiniz. Ama şöyle hızlıca bir üzerinden beraber geçelim arkadaşlar. Şimdi bir elementin yükseltgenme basamağını tespit ederken nelere dikkat ediyoruz? Eğer elementler serbest halde ise değerlikleri sıfır kabul ediliyor arkadaşlar. Mesela H2 gibi, potasyum bakın tek başına element, demir tek başına, flor tek başına gördüğünüz gibi bak ozon görüyorsunuz. Üzerindekiler arkadaşlar sıfır ne demek? Yükseltgenme basamağı sıfır demek bu. Bileşiğin içindeki elementlerin toplam yükü sıfıra, Kök ise içindeki elementlerin yüklerinin toplamı ise o kökün yüküne eşittir. Yani şu demek bakın. Mesela H2SO4 dediğimiz zaman hidrojenin, kükürdün ve oksijenlerin yükseltgenme basamakları toplamı üzerinde bir şey var mı bunun? Yok. Yoksa 0, 0 eşit. Eğer bu SO4 ise mesela eksi 2 SO4, o zaman kükürdün ve oksijenlerin yükseltgenme basamakları toplamı neye eşit bu sefer? Eksi 2'ye eşit şeklinde buluyoruz. Biz burada bilinenden bilinmeyene gideceğiz. Şimdi bununla ilgili zaten çok fazla soru çözeceğiz. 1A grubundaki alkali metaller daima artı 1 değerli kalıyor. Şimdi 1A grubunda kim vardı? Hidrojen vardı. Hidrojenin dışındakiler alkali metal. Alkali metaller sadece artı 1. 2A grubundaki toprak alkali metaller sadece artı 2 değerli kalıyor. Hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde artı 1, metallerle yaptığı bileşiklerde eksi 1 değerli kalıyor. Bakın şöyle. Diyelim ki magnezyumla veya şöyle kalsiyumla hidrojen baş başa. O zaman eksi değerli kalıyor. Ama diyelim ki karbonla ya da oksijenle gördüğünüz gibi bir bağ yaptığı zaman o zaman da ne değerli kalıyor? Artı değerli kalıyor. Bu tamamen ne ile ilgili? Elektronegatiflikle ilgili. Elektronegatifliği yüksek olan elektronları kendine daha çok çektiği için eksi yükle yüklenir diyoruz. Hidrojenin elektronegatifliği metallerden büyük olduğu için de eksi yükleniyor. Hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde artı bir, metallerle yaptığı bileşiklerde eksi bir değerlik alır. Bunu bu şekilde açıkladık. Oksijen, bakın oksijen OF2 bileşiğinde artı 2, peroksitlerle eksi 1, diğerlerinde ise eksi 2 değerli kalır. Şimdi burada örnekler üzerinde bunu göstereceğiz. Ama genellikle arkadaşlar oksijenin aldığı değerlik nedir? Eksi 2'dir. Bir anormal durum yoksa anormal durumdan bahsedeceğiz. 7A grubundaki flor her zaman eksi 1 değerli kalır. Bunun da sebebi florun herkesten daha elektronegatif olması. Elektronegatifliği herkesten daha büyük olduğu için flor her zaman eksi değerli kalır. Onun için zaten oksijenle bileşik oluşturuyorsa flor eksi olduğundan dolayı oksijen mecburen arkadaşlar artı 2 değerlik alır. Zaten oksijenin tek artı değerlik aldığı bileşik OF2 bileşiğidir. O da florun elektronegatifliği daha büyük olduğu için diyoruz. 7A grubunun flor dışında kalan elementleri farklı değerlikler alabilir. Zaten şimdi örneklerde bahsedeceğiz bundan. Bakın alüminyum fosfat bileşiğindeki fosforun değerliği kaçtır? Alüminyum fosfat. Şöyle bakın. Alüminyumun değerliği kaç? Arkadaşlar alüminyum 13'müş. Yazıyorum. 2, 8, 3 diye de yazabilirsiniz. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P1 diye de yazabilirsiniz. Alüminyum nerede? 3A grubunda. Zaten bunu ezbere bildiğinizde düşünüyoruz. Alüminyum artı 3 değerli kalır. Ha bir de yukarıda yazmadığımız, normalde böyle ara ara karşınıza çıkacak olanlar var. Mesela çinko artı 2 değerli kalır. Alüminyum artı 3 değerli kalır. Gümüş artı 1 değerli kalır. Bunlar da gene bilmeniz gereken elementlerden birkaç tanesi arkadaşlar. Sabit değerli kaldığı için bunları ezberlemek gerekiyor.
4 tane oksijen. Oksijenin tanesi normalde eksi 2 değerli kalır. 4 tanesi eksi 8 değerli kalır. O zaman bakın alüminyumun, fosforun ve 4 tane oksijenin yükseltgenme basamakları toplamı neye eşit? Alüminyum fosfatın üzerinde bir şey var mı? Yok. O zaman neye eşit arkadaşlar? 0 eşit. Ne oldu o zaman? Bakın fosfor eşittir artı 5 yükseltgenme basamağına sahip olmuş oldu diyoruz. Bakın potasyum permanganat. Bir tane potasyum, bir tane mangan, 4 tane de oksijen. Potasyum kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 19, 1A grubunda. Burada 2, 8, 8, 1 de diyebilirsiniz. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1 de diyebilirsiniz. 4S1 ile sonlandığı için 1A grubunda, yani artı 1 yükseltgenme basamağına sahip. Oksijenin 4 tanesi, tanesi eksi 2 olduğuna göre eksi 8 değerliye sahip. Üzerinde bir şey var mı? Yok. O zaman bunların toplamı, şurada MN yazalım. Kaç eşit olacak arkadaşlar? 0 eşit olacak. O zaman mangan kaç olmuş oluyor? Artı 7 yükseltgenme basamağına sahip olmuş oluyor. Şimdi bazı istisnai durumlar var. Onlardan bahsedeceğiz. Aşağıda verilen bileşiklerin hangisinde oksijen atomunun yükseltgenme basamağı farklıdır demiş. Bakın 1A grubunda kim var? Hidrojen var. Hidrojeni geçin. Tekerlemeler var değil mi? Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı diye. 2A grubunda da kim var? Benim miğferimin cazibesinin sırrı başımın rahatıdır. Şimdi burada hidrojen yazmadım özellikle 1A'da. Bunların tamamı artı 1 değerli kalıyor. Bunların tamamı da artı 2 değerli kalıyor. Bakın bunlar değişmiyor arkadaşlar. Bunlar standart. Bunlar her zaman bu şekilde değerli kalıyor. Bakın şimdi oksijen ametalle bileşik yapmış. Gördüğünüz gibi. Oksijenin iki tanesi eksi 4. Karbon o zaman kaç almıştır? Artı 4 almıştır. Bir sıkıntı var mı? Yok. Bu bir oksit bileşiği. SO3. Eksi 6 3 tane oksijen. Kükürt kaç? Artı 6. Var mı sıkıntı? Yok. H2O. Bakın oksijen eksi 2. 2 tane hidrojen artı 1 artı 1 toplam ne yapıyor? Artı 2 yapıyor. Tanesini yazalım arkadaşlar. Artı 1. K2O'ya bakın. K2O. Hani bir üstteki soruda bulmuştuk. Potasyum 1A grubunda. Potasyum 1A grubunda olduğuna göre iki tanesi artı 2. Oksijen de nedir o zaman? Eksi 2'dir. Bunda da sıkıntı yok. Bak sıkıntı şurada. Bakın şimdi nasıl bir sıkıntı var? Magnezyum O2. Şimdi magnezyum hangi grupta? Arkadaşlar 2A grubunda. Sadece ne değerli kalır dedik? Artı 2 değerli kalır dedik. Başka bir değerli kalma şansı var mı? Yok. Magnezyum artı 2 ise 2 tane oksijen eksi 2. O zaman arkadaşlar oksijenin tanesi kaça gelir? Eksi 1'e gelir diyoruz. İşte oksijenin bir tanesinin eksi 1 değerlik aldığı neydi? Peroksit bileşikleriydi. Cevabımız B seçeneği. Burada magnezyum peroksit diye biz bunu yazıyoruz. 1A ve 2A grubu elementlerinin oksijenle oluşturduğu bu şekilde bileşikler var. Bakın dikkat edin. Normalde şu Magnezyum oksit. Bu ise magnezyum peroksit. Bakın. Sodyum oksit. Şöyle sodyum peroksit. Genelde 1A ve 2A grubunun metalleri var. Tek bir ametal var. O da H2O2 peroksiti var arkadaşlar. Hidrojen peroksit. Bunun dışında zaten ametallerin bir peroksit bileşiğini biz bilmiyoruz. Altıncı soru. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde hidrojen atomunun yükseltgenme basamağı diğerlerinden farklıdır demiş. Ne demiştik hatırlıyorsanız? Eğer bir metalle yan yana ise hidrojen o zaman eksi bir değerli kalır. Bir ametalle yan yana ise hidrojen o zaman artı bir değerlik alır demiştik. Bakın ametalle yan yana artı değerli kalmış. Lityum var. Evet metal ama hidrojenin yanında sonuçta ne var? Burada oksijen var arkadaşlar. Gene o zaman artı değerli kalıyor. Kalsiyum var ama hidrojen oksijenle beraber artı değerli kalıyor. Karbon hidrojenle beraber artı değerli kalıyor. Magnezyum hidrojenle beraber bu sefer ne değerli kalıyor arkadaşlar? Eksi değerli kalıyor diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Yedinci sorumuz. Yukarıda verilen bileşikler soldan sağa azot atomunun yükseltgenme basamağına göre dizildiğinde hangisi tam ortada kalır demiş. Hemen bakalım. Şöyle NO3 eksi diyor arkadaşlar. 3 tane oksijen eksi 6. Toplamının eksi 1 olması için azotun kaç olması gerekir? Artı 5 olması gerekir. Şöyle yanına yazalım artı 5 diye. İkincisi NO2 eksi o da. 2 tane oksijen eksi 4. Eksi 1 olması için azotun kaç olması gerekir? Artı 3 olması gerekir. NH4 pardon hemen şu yanına artı 3 yazalım. NH4 artı bakın şöyle 4 tane hidrojen artı 4 neden? Ametalle bileşik yapmış. Özür dilerim, ametalle bir arada yani. Bileşik demek çok doğru değil kök olduğu için. Azot ne peki? O zaman eksi 3 değil mi? Ki toplam ne olsun? Artı 1 olsun. N2O nötr. Ve oksijen eksi 2 ise azotun tanesi burada kaça geliyor? Artı 1'e geliyor. NO2 2 tane oksijen eksi 4. O zaman buradaki azot kaça geliyor? Artı 4'e geliyor. Bunları diyor soldan sağa doğru dizelim. Tam ortaya kim gelir? En solda kim var? Artana göre dizeceğiz. En solda NH4 artı var eksi 3 olduğu için. Onun bir yanında N2O var. Onun bir yanında da NO2 eksi var. Onun bir yanında kim var? Artı 4 olan NO2. En büyük olan artı 5 olan da NO3 eksiyi de en sağa yazıyorum. Tam ortadaki NO2 eksi cevabımız C seçeneği. Ve 8. sorumuz. Isınmak için fosil yakıtları yaktığımızda karbon elementi oksijenle birleşerek karbondioksit meydana getirirdi. Şöyle yazalım biz bu denklemi. Evet. Karbon 0, oksijen 0. Burada oksijen eksi 2 bileşiğin içerisinde karbon ise artı 4 yükseltgenme basamağına sahip. Ben bunlara niye 0 yazdım? Yukarıda da bahsetmiştik, elementken yükseltgenme basamakları 0. Bileşiğin içerisindeki yükseltgenme basamaklarında toplamı 0 olacak. O şekilde yazıyorum. Karbon atomları indirgenir. Karbon 0'dan artı 4'e gitmiş. İndirgenmiş mi? Hayır. Yükseltgenmiş arkadaşlar. İndirgenir diyor bakın. Oksijen atomları indirgendir demiş. Oksijen 0'dan eksi 2'ye gitmiş. İndirgenmiş. Bakın indirgenmiş.
İndirgenmiş olduğuna göre nedir? Yükseltgendir diyoruz arkadaşlar. Tepkimede alınan verilen elektron sayıları arkadaşlar her zaman eşittir. Neden? Yük denkliğinin sağlanabilmesi için alınan verilen elektron sayıları eşit olmak zorunda diyoruz. Hemen hızlıca devam edelim. Yukarıda verilenlerden hangileri redoks tepkimesine örnek olarak verilebilir? Yemek tuzunun suda çözünmesi. NaCl katısı atıyorsunuz suya. Na artı artı Cl eksi oluyor. Bakın burada da artı, burada da eksi, burada da artı, burada da eksi. Dolayısıyla kimsenin yükseltgen basamağında bir değişiklik olmuyor. Yanma tepkimelerinin arkadaşlar az önce de yukarıda yazdık ya bakın yanma tepkimesi. Yanma tepkimeleri her zaman redokstur. Neden? Çünkü oksijen kullanılıyor. Oksijen 0. Yandıktan sonra bileşiğin içerisinde eksi 2. Sıfırdan eksi 2'ye gittiği için arkadaşlar ne olur? Yanma tepkimeleri mutlaka redokstur diyoruz. Sodyum metalinin HCl ile hidrojen gaz oluşturması. Bakın sodyumun HCl ile ne oluşturması? Hidrojen oluşturması. Burada NaOH falan da oluşuyor ama onlara gerek bile yok. Pardon, NaCl oluşuyor ama ona gerek yok. Niye? Hidrojen var ya burada element. Eğer girenlerde ya da ürünlerde mesela burada da sodyum var element. Bir element varsa o sıfırdır. Onun yükseltgen basamağı değişmiştir. Dolayısıyla bu bir redoks tepkimesidir diyoruz. Üçüncüsü de redoks. Cevabımız C seçeneği. 10. örnekte karbondioksitin suyla olan tepkimesi verilmiş. Diyor ki suya yüksek basınç altında karbondioksit gazı gönderildiğinde yukarıdaki denklemde görüldüğü gibi karbonik asit elde edilir. Asit içecek üretiminde kullanılan yöntem budur. Bu tepkimeye göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın karbondioksit suyla tepkimeye girmiş ve karbonik asit oluşmuş arkadaşlar. Zaten burada da diyor. O zaman karbondioksit asitik oksittir. Bu doğru. Niye? Asit oluşturmuş suyla tepkimesinde. O zaman asitik oksit. Redoks meydana gelmiştir diyor. Redoks olması için birilerinin yükseltgenmesi, birilerinin indirgenmesi gerekiyor. Bak şimdi oksijen iki tanesi eksi 4, tanesi eksi 2. O zaman karbon kaç? Artı 4. Hidrojen artı oksijen eksi 2. Hidrojen artı 2, iki tanesi. 3 tane oksijen eksi 6. O zaman bu karbon kaç? Artı 4. Karbon değişmiş mi? Değişmemiş. Hidrojen artı 1 artı 1. Oksijen eksi 2 eksi 2. Dolayısıyla bakın burada bir redoks tepkimesi söz konusu değildir diyoruz. Kimyasal bir değişim meydana gelmiştir demiş. Evet bu doğru arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi başlangıçtaki maddelerle sonda oluşan maddenin yapısı birbirinden farklıdır. Birincisi ve üçüncüsü doğru. Cevabımız B seçeneği. Karbon elementi aşağıda verilen bileşiklerden hangisi yükseltgenmez demiş. Bakın karbon elementinin hangisi yükseltgenmez? Şimdi burada da şöyle düşünmemiz gerekiyor bizim. Sayı doğrusu üzerinde düşündüğünüz zaman 0, 1, 2, 3, 4, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Bakın mesela karbon 4A grubunda olduğu için, karbon 4A grubunda olduğu için eksi 4 ile artı 4 arasında değişen değerlikler alabilir. Artı 4'ten daha büyük alabilir mi? Alamaz. Buraya baktığınız zaman arkadaşlar bakın Oksijenin iki tanesi eksi 4. O zaman karbon kaç? Artı 4. Yani bakın burada gördüğünüz gibi karbondioksit. Bundan daha fazla ileri gitme şansı var mı? Yok. O zaman biz ne diyoruz arkadaşlar? Demek ki karbon burada alabileceği en yüksek yükseltgenme basamağına sahip olmuş. Bundan daha yüksek bir yükseltgenme basamağına sahip olamaz. Yani yükseltgenemez diyoruz. Unutmayın, yeryüzünde meydana gelen en yaygın tepkime herhalde fotosentez ve fotosentez de nedir? Biliyorsunuz bir redoks tepkimesidir diyoruz. Bundan sonra tarama testi var. Onu da diğer videoda çözelim bu anlattığımız yerle ilgili. Görüşmek üzere.